Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Kıymetli kardeşlerimiz, maalesef bizim ülkemiz her gün değişik olaylar yaşanan, her gün insanların moralini bozan, her gün insanları sıkıntıya sokan haberlerle meşhur. Yine maalesef canımızı sıkan, insanları üzen bir şeyler yaşandı. Bugün, dün Aksaray'da, Gaziantep'te, farklı farklı illerimizde yaşanan bazı meseleler maalesef bugün çoğumuzun moralini bozdu. Çoğumuzun canını sıktı. Çoğumuz üzüldük. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, biz bu meseleleri niye konuşuyoruz biliyor musunuz? Bu meselelerde sessiz kalmamak lazım. Biz o yüzden bu meseleleri konuşma gereği duyuyoruz. Birileri bu meseleleri konuşacak ki bu işler çözüme kavuşsun. Maalesef bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Bir mevzu, bir olay Twitter'da başlık olmayınca, Twitter'da hashtag olmayınca çözülmüyor. Maalesef bizim ülkemizde böyle bir mevzu var. Bugün bakıyorsun arkadaş, bir sıkıntı oluyor, bir problem oluyor. Serbest bırakılıyor o işi yapan adam. Ama Twitter'da gündem olunca aynı adam sanki çok ama çok farklı bir şey yapmış gibi hemen gözaltına alınıyor. Ya arkadaş, bu adam aynı suçu yaptı. Sen bu adamı az önce saldın. Niye Twitter'da konuşulunca tekrardan bu adamı içeri alıyorsun? Yapacaksan baştan yap. Şimdi bakıyorsun bugün Aksaray'da bir tane öğretmen kılığında neydi belirsiz bir tane, yani ben ona insan demek de istemiyorum. Adam zaten değil. Öğretmen de değil. Ona öğretmen dememek lazım. Bakıyorsun bugün çıkmış el kadar çocuğu sınıftan çıkartıyor. İşte Rabbim Celle Celaluhu ne kadar büyük. İşte kameralar, bu kameralar çok işe yarıyor. Kameraların önünde el kadar çocuğa yapılmayacak işleri yapıyor. Arkadaşlar bunlar konuşulması lazım. Öğretmenin bir tane çekmiş oradan izliyor. Ya sen nasıl öğretmensin ya? Adam orada çoluğu çocuğu almış parçalayacak. Oradan bir tanesi de kapıyı açmış kapıdan izliyor. Senin ben öğretmenlik diplomanı yırtarım arkadaş, kusura bakmayacaksın. Öğretmenlik ders anlatmak değil. Öğretmenlik insanlara hayatı öğretmektir. Hayatı. Allah Allah. Bugün bakıyorsun arkadaş, başka memlekette Gaziantep'te el kadar küçücük kıza sokakta dahi gezdirilmesi yasak olan bir hayvan. Bakıyorsun el kadar çocuğu parkta milletin gözünün önünde çocuğu ne hale getiriyor. Çocuk şimdi hastanede. Nasıl olacak arkadaş bu işler? Ya bu işler nasıl düzelecek arkadaşlar? Allah için soruyor. Allah için konuşuyoruz ya. Yani şimdi devletimiz bu konuyla alakalı bazen, yani biz bunu açık açık söylüyoruz, bazen zayıf kalıyor. Evet. Devletimiz bazen bu konuda zayıf kalıyor. Hani ben şunu şuradan söylüyorum. Bazen bizim devlet büyüklerimiz hani PKK'lılar için ya da teröristler için ne diyordu?
İnlerine gireceğiz. Yataklarından alırız, evlerinden alırız. Ben ne diyorum kardeşim? Ben açık açık konuşuyorum. Böyle adamları işte öğretmenmiş bilmem neymiş. Ya benim için fark etmez. Mesleği neyi önemli değil. Yatağından aldırmazsan diyorum ben adam değilsin kardeşim diyorum o zaman. Hepsi için geçerli. Hepsi için. Adam iş yapıyor, serbest bırakılıyor. Ne demek serbest ya? Öbür tarafta bakıyorsun çocuğa saldıran hayvanın sahipleri kızın babasına tehdit ediyormuş. Bak bak. Kızın babasını tehdit ediyormuş. Şikayetçi olmayacaksın diyormuş. Bu nasıl iştir arkadaş ya? Biz Allah için konuşmayacaksa niye konuşalım ya? Bu dil konuşmayacaksa ne işe yarar bu dil? Ben buradan konuşuyorum kardeşim. Korkmayın böylelerinden. Ne o öğretmenden korkun, ne o köpeğin sahibinden korkun. Korkmayın. Böylelerinden korkarsak maalesef böyleleri tepemize biniyor. Evet. İşin acı kısmı bu. Böylelerinden bizim de millet maalesef korkuyor arkadaş. Ama şikayetçi olmayalım ama ya ne şikayetçi olmayacaksın ya? Yap şikayetini. Devlet var, hükümet var kardeşim, savcılık var, hakimlik var. Alacaklar içeri. Ha ne yaptı? Öğretmen serbest bırakılmış. Adli kontrol şartı. Ya böyle bir şey var mı ya? Arkadaş ben söylüyorum. Bizim çoluğumuza çocuğumuza yapsa biz ne yaparız? Ortalığı ayağa kaldırırız. Ben de aynı şekilde söylüyorum. Oradaki o çocuk senin çocuğun olabilirdi. O öğretmenin yaptığı işe senin çocuğun maruz kalabilirdi. O Gaziantep'te küçücük kız ya. Ya 4 yaşında kız ya. Allah'ım ya var ya ağzıma neler geliyordu arkadaşlar. Söyleyemiyorum yani. Söyleyemiyorum. Biz Allah için konuşuyoruz. Allah için konuşmaya devam edeceğiz. Böyle adamları barındırmayacaksın kardeşim memlekette. O hayvanı sokakta gezdirmek yasaksa sokakta gördüğün anda vereceksin cezayı. Neymiş efendim? 30 bin lira ceza kelle başı. Ya o çocuğun canı kaç para? 30 bin lira mı o çocuğun canı ya? He? Neymiş? Zaten o mübarek onun baba, kızın babası herhalde kapıcıymış sitede. Görevliymiş. Adamı da buldular. He gariban. Sesini çıkarmıyor. Sesini çıkaracak arkadaş. 6 kişi mi gözaltına alındı? Gerekirse 10 kişi gözaltına al. Atacaksın içeri kardeşim. Bunlar içeri atılmadığı sürece bunları evlerinden alacaksın, evlerinden. Yattığı yatağından alacaksın bunları. Kameralara çekeceksin. Sen misin çocuğa böyle yapan? Sen misin bu yasak olan işi yapan? Gel bakalım buraya. Bunlar yaparsan işte hani maalesef bizim ülkede bazı değişik insanlar var. Başkasına yapılınca ya işte öyle olmasın böyle olmasın niye bunu yapıyorlar? Ama kendine bir şey yapıldığı zaman ortalığı ayağa kaldırıyoruz. Hani diyoruz ya birilerine bir şey olduğu zaman bunları işte Taksim Meydanı'na çıkarmak lazım. Hepsi için yapacaksın. Bunlardan birini alacaksın arkadaş. Taksim Meydanı'na çıkaracaksın. Taksim Meydanı'nın ortasında bunun gerekeni yapacaksın. Ondan sonra bakalım başka biri yapabiliyor mu? Biz işte maalesef bunları yapmıyoruz. Daha geçen günkü biliyorsunuz Türkiye'yi sarsan mevzuda ya. O dede müsveddesi var ya.
30 sene vermişler. Ya 30 sene nedir arkadaş? E tamam şimdi diyeceksin adam zaten 60-70 yaşında, bir iki sene kalmaz gider. Beni alakadar etmez. İbret alem için öyle bir ceza keseceksin ki bu adamlara, bundan sonra kimse böyle bir şey yapmaya var ya tenezzül bile edemeyecek. İşte sıkıntının büyüğü burada. İnsanlar bunlara uzaklaştıracak suçlar, yani suçlardan uzaklaşacak cezalar verilmediği için, yani Allah Celle Celaluhu'nun hükümleriyle hükmedilmediği için arkadaşlar maalesef böyle meseleler yaşanıyor, yaşanmaya da devam edecek. Biz her zaman diyoruz arkadaşlar, biz diyoruz ki bunların ardı arkası kesilmez. Bunlar bitmez. Biz bununla alakalı köklü bir çözüm yapmadığımız sürece bitmez. Niye el kadar çocuk bu duruma maruz kalsın ya? Ben söylüyorum arkadaş. Bizden birinin oğluna böyle bir şey olsa, bizden birinin kızına böyle bir şey olsa hemen ortalığa kaldırıyoruz. Ama başkası olunca maalesef aynı tepkiyi veremiyoruz. Niye veremiyoruz arkadaş? Biz Müslüman değil miyiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmadı mı? Müslümanlar bir beden gibidir. O bedende bir parça uzva bir şey olduğu zaman bütün beden acısını çeker. Biz de böyle olmamız lazım ya. Her zaman her yerde Müslümanlar birbirine destek olacak. Birbirine destek olmadığı sürece kardeşim daha çok böyle Müslüman evlatları sıkıntı çeker. Çok. Sokak ortasında yaşananlar, ulu orta yaşananlar, parklarda, okullarda yaşananlar. Kim durduracak bunları ya? Allah için soruyor. Allah için konuşuyorum kıymetli kardeşler. Biz Allah için konuşmakla mükellefiz. Bu duruma devlet acilen el atacak kardeşim. Dediğim gibi evinden mi alıyorsun, yatağından mı alıyorsun, döşeğinden mi kaldırıyorsun? Nasıl yapıyorsan yapacaksın, alacaksın. Serbest bırakmak ne demektir ya? Ne demek serbest bırakmak? Alacaksın arkadaş. Bunları hem yatağından alacaksın hem aklını alacaksın. Bak bakayım bir daha yapabiliyorlar ama. Sessiz olmayacağız arkadaşlar. Bunlara sesimiz çıkmadığı sürece tepemize binerler, daha da binecekler. Tepemize bineceklerden maksat bu ulu orta insanlara zulmedenlerden bahsediyorum. Hükümete de buradan bir daha sesleniyoruz arkadaşlar. Bunların cezasını kim veriyorsa, hakimler mi, savcılar mı, kim veriyorsa, Adalet Bakanlığı mı? Tez zamanda hızlı bir şekilde anayasadan mı geçiriyorsunuz, meclisten mi, milletvekilleri mi oyluyor, kim oyluyorsa oyluyor. Beni alakadar etmez. Bu işi Allah rızası için çözün. Yoksa bu memlekette bu sıkıntılar bitmez. Allah için konuşacağız, Allah için anlatacağız. Kıymetli kardeşlerim, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.